Büyük tartışmalara neden olan, hatta ikinci kez mecliste oylamaya giden güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması muhalefetin tüm itirazlarına rağmen kabul edildi.
Gerekçedeki on beş Temmuz savunması, çünkü bilindiği gibi on beş Temmuz'a Türkiye güvenlik soruşturması olmadığı için değil, güvenlik soruşturması amacından saptırılarak uygulandığı için geldi.
Hiçe sayılarak oylama zorla tekrarlattırıldı ve hukuka aykırı bir biçimde kanunlaştırıldı.
Teklife göre arşiv araştırması ilk defa veya yeniden memuriyete veyahut kamu görevine atanacaklara yapılacak. Muhalefete göre ise hem şekil hem esas bakımından uygun değil.
Atadıklarınızı hapishaneye gönderdiniz.
Hiç dava açılmasa veya dava açılsa ve beraat edilse dahi memur adayı sanki suçluymuş gibi göreve alınmayacak. Bu sebeplerle hem usulden hem de esastan bu kanun anayasaya aykırıdır.
Kanunla kamuya ilk kez alınacaklara ilişkin güvenlik soruşturma kriterleri belirleniyor. Güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Mahalli Mülki İdare Amirliklerince yapılacak. Kabul edilen önergeyle güvenlik soruşturması ve arşiv araştırmasına öğretmenler de dahil edildi. Yasaya göre güvenlik soruşturmaları nesnel verilere dayanacak. Cezaevi çalışanları, öğretmenler ve üst düzey kamu yöneticileri de güvenlik soruşturmasına tabi olacak. Kamuya ilk kez atanacakların tümü için arşiv araştırması istenecek. Kişinin birinci dereceden yakınları, eşi ve eşinin ailesi güvenlik soruşturmasına tabi tutulmayacak.
Devlet kayıtlarında tahdit olup olmadığına bakılacak. Tahdidi kim koyacak? Hangi kayıtlar memuriyete engel olacak? Bunlar belli değil.
Kanunda sadece üç değişiklik yapılarak AK Parti ve M H P oylarıyla kabul edildi.
İptal edilmiş yasayı tekrar gündeme getirerek ve bu ülke halklarını bir zulümün içine atarak aslında bu kelepçeyi ne yazık ki buraya vurdu. Bu kelepçe size yakışır. Bu kelepçeyi kırmak da, iktidarınızı yıkmak da, saltanatınızı dağıtmak da bizim görevimiz.